Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin. Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin. Ah, ışıklar içinde kaldım, yandım efendim. Ah, ışıklar içinde kaldım, yandım efendim. Sen bana yangın ol efendim, ben sana rüzgar. Tutuşsun gün, yansın geceler, zamanımız dar. Sen bana geç geldin, ben sana erken. Tutuşsun gün, yansın geceler, vaktimiz varken.
Oraya gitme demedim mi sana? Seni yalnız ben tanırım demedim mi? Demedim mi bu yokluk yurdunda hayat çeşmesi benim?
Bir gün, bir gün kızsan bana, alsan başını 100.000 yıllık yere gitsen, dönüp kavuşacağın yer benim demedim mi? Demedim mi şu görünene razı olma? Demedim mi sana yaraşır otağı kuran benim asıl, onu süsleyen, bezeyen benim demedim mi? Ben bir denizim demedim mi sana? Sen bir balıksın demedim mi? Demedim mi o kuru yerlere gitme sakın? Senin duru denizin benim demedim mi?
Bugün günlerden güzellik, sefa geldin, hoş geldin. Bugün günlerden güzellik, sefa geldin, hoş geldin. Ah bu yağmur yalnızlığımmış, dindim efendim. Ah bu yağmur yalnızlığımmış, dindim efendim. Sen bana yangın ol efendim, ben sana rüzgar. Tutuşsun gün, yansın geceler, zamanımız dar. Sen bana geç kaldın, ben sana erken. Soyunsun gün, sarsın geceler, vaktimiz varken.
Ah kuşlar gibi tuzağa gitme demedim mi? Demedim mi senin uçmanı sağlayan benim? Senin kolun kanadın benim demedim mi? Demedim mi yolunu vururlar seni? Demedim mi soğuturlar seni? Oysa senin ateşin benim, sıcaklığın benim demedim mi?
Türlü türlü şeyler derler sana demedim mi? Kötü huylar edinirsin demedim mi? Ölmezlik kaynağını kaybedersin demedim mi? Yani beni kaybedersin demedim mi? Söyle, söyle bunları sana hep demedim mi?
Sen bana yangın ol efendim, ben sana rüzgar.
Söyle, söyle, bunları sana hep demedim mi?
Tutuşsun gün, yansın geceler, zamanımız var.
Demedim mi?
Sen bana geç kaldın, ben sana erken. Soyunsun gün, sarsın geceler, vaktimiz varken.